Ben söyledim lan tükür diye. Elindekini yavaşça yere bırak. Ne? Beni de mi döveceksiniz oğlum? Evin giderinde problem var ama sizi çağırmayacağım gençler. Duyduğuma göre gidere gider yapıyormuşsunuz.
Ya siz bizim ailenin özel meselelerine neden bu kadar çok ilgileniyorsunuz?
Ben söz! Mahalle konseptinin amına kodunuz lan. Oha. Salladınız, salladınız, salladınız mahalleyi. Kapağını açtınız, gazını kaçırdınız mahallenin. Kaçtı, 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 kaçtı. Mındar ettiniz lan mahalleyi. Düzeni bozdunuz. Tıpası çıkmış tost adasına döndürdünüz lan mahalleyi.
Ne?
Hey, tıpası çıkmış dost adasına döndürdünüz oğlum mahalleyi. Bizde anaya babaya atar olmaz.
Lan!
Size itilik bile yapmıyorum. Ona bile layık değilsiniz. Yatsıya gidiyorum. Gelen var mı mübarekler?
Vay anam, vay, vay, vay. Son kalede yıkıldı. Bu mahallede çok acayip şeyler oluyor Tarık. Çok acayip şeyler oluyor. Siz babanızla barışmadığınız sürece burası Y S K'nın önü gibi karman çorman. En son rahmetli Bülent abi de babasına böyle bağırdıydı, daş oldu, daş. Meydanda duruyor.
Ne daşı lan? Heykelini diktiniz adamın.
Ne? Heykel mi? Turgut abi, Şerif abinin verdiği mesajı alamamış bunlar ya. Bu gidişle sizinkini de yanına tikeriz, sevinirsiniz dikildi diye. Hadi gidelim Turgut. Tadı kaçtı buranın, hadi. Siz de babanızla barışana kadar bizle muhatap olmayın.
Bakayım. Adam önce ıslattı sonra kuruttu ya lan.
Ana, ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Babamızın gönlünü alacağız.
Hadi o zaman hadi.
Ben diyorum ki mesela şöyle bir şey yapalım.
Bir babanın en gurur duyacağı hediye hayırlı evlattır. Evladiyeliktir, gözünün önündedir. Sağda solda hep onu anlatır. Gözleri dolar ondan bahsederken. E siz tabii bu hediyeyi çok gördünüz adama. Hayatını zindan ettiniz be adamın. Bir değil, iki değil, üç hançer soktunuz lan adamın böğrüne. Emekli orgeneral, aman emekli mühendis, Tahsin'in su tesisatçı evlatları. Beceriksizler.
Lan bir kere bir hayrını göreydik be, bir kere.
He. Babanız da sizden bahsederken lafı hep bu cümleyle başlar. Biz de oradan anlarız sizden bahsettiğini. Hayırsız evlatlar.
Neyimizi beğenmiyorsunuz siz bizim ya? Şunun şurasında esnafız. Sezai. Rızkın onda dokuzu ticarettedir kardeşim.
Allah Allah. Sanki İpek yolunu ticarete açtı. Uluslararası transatlantiklerle şeker taşıyor. Lan dükkanında yazar kasası olmayan adamsın oğlum sen. <laughs> Allah Allah, ne ticareti. Ailesizler. <laughs> Adama Z raporu dedim, izledim o filmi diyor. <laughs> Allah.
Abilerim bir hafta ben edebilir miyim?
Tabii abisi. Çatır çatır yapıştır.
Kız sen sus. Adamın serisini bozdun zaten. Ne kadar içinde kalmışsa artık adamın. İki Y kullanmış ismini koyarken. Metin Ali Feyyaz'ı ne kadar seviyor babam biliyor musun? Şuursuz. Lan! Lan! Ne oldu?
Metin Ali Feyyaz.
Has. Tu ya pehlivan.
Ne oluyor lan?
Ya ne yapalım evlat diye onları mı getirelim?
Lan ne evlatları? Govel bu kız ya. Vallahi govel ya. Ya fena mı olur babam onlarla bir fotoğraf çektirse? Nasıl mutlu olur adam?
Evet. Evet. Vallahi çok mutlu olur. Bak bu fikri benim verdiğimi söyleyin Tahsin Baba'ya, tamam mı? Fikrin babası benim.
Vay arkadaş. Adam dişinin kalıbını döktürmüş lan.
Dinlemiyorum ki. Abi niye çağırdınız milleti kahveye?
Hı. Ne bileyim lan. Hilmi abinin işleri işte. Anamı bile çağırmış ya.
Ne yapıyorsun? Ayıp ayıp. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar Einstein'ın bir sözü var. Ağaçtaki elmayı istersem kendime gökyüzündeki yıldızı hedef seçerim der. Bu gençler de bana geldiler. Biz gökyüzündeki yıldızı istiyoruz dediler. Hatta üç yıldızı dediler.
Ulan mahalleye bir grup Rus turist gelecek. Kim ne kalsın bahanesiyle topladınız bizi. Yine altından başka bir şey çıktı arkadaş ya. Umsuruk olacağım yeminle ya.
Ulan ben de o gazlı hanımlı olanı Ürgüp'e gönderdim. Bak Hilmi, bu hareketinle senkronize hayır hak ediyorsun, kusura bakma.
Arkadaşlar beni bilen bilir. Ben deveye boynun niye eğri demem. Deveye direkt neren doğru derim ki deve göt gibi kalsın. Bu gençlere de verirdim cevabını ama ayağıma kadar gelmişler. Ayıp olur. Hilmi abi dediler. Biz bu bölümü geçemiyoruz dediler. Sen geç dediler. Ne yapsaydım? Yarı yoldan bıraksaydım. Hı? Hayır. Bravo.
Lan.
Oğlum adam kitle psikolojisini çözmüş lan.
Arkadaşlar bunlar bana babamızla barışmak için Metin Ali Feyyaz'ı kahveye getir dediler. <laughs> Başta şaka yapıyorlar sandım. Sonra bir baktım gayet ciddiler. Ben de o zaman eğlenmekte bir beis görmedim. Metin'e Metin'i hop. Feyza'ya Feyyaz'ı hop. Ali'ye de Ali'yi getirme görevini verdim.
Ebe.
Sana da bu.
Oğlum biz bunları mı konuştuk?
Arkadaşlar kahveye de bu göreve en layık gördüğüm kişileri yani sizleri çağırdım. Arkadaşlar ortaya tam on beş bin T L koydum.
Allah Allah.
Üç ayrı gruba ayrılıyoruz arkadaşlar. Eğer görevi bir grup tamamlarsa on beş bin T L alacak. İki grup tamamlarsa yedi bin beş yüzer bin T L alacak. Şuna bakın lan, kendini kaybediyor.
Neyim sen devam et, devam et.
Eğer üç grup görevi tamamlarsa tam beş biner T L alacak.
Çekil.
Şimdi minimumda beş bin T L kazanmak için bu oyuna var mısınız? Evet! O zaman Kılıçsız D'Artagnan ve saz arkadaşları adamlarınızı seçin.
Ya! Öbürü!
Öptü seni.
Eşisteren.
Al aldığını.
Hilmi abi, yani Hilmi Bey.
Vay şaka. Sezai abi.
Oğuzhan.
Feyyza beni seç, kafanı kırarım senin.
Ee, annem.
Kartal.
Şey, ee, Hilmi, Hı. Şerif abi bana kaldı. Biz Oğuzhan'la iki kişi olsak olur mu?
Olmuyor canım, olmuyor.
Şerif abi.
Arkadaşlar, yarından itibaren açlık oyunları başlar. Saatlerinizi ayarlayın. kırk sekiz saat sonra görüşüyoruz. Tomariyato.
Ya biz biraz güçlü olduk sanki. yirmi dört saat mi verseniz?
Ulan ben de resmen ölüm grubuna düştüm ya. Ölüm grubu baksana şuna. Ölüm grubuna düştüm. Gel, gel. Gel. Şerif abi. Gel.
Oo, Metin! Hoppa! Ali! Feyyaz! Metin Ali Feyyaz! Metin Ali Feyyaz! Metin Ali Feyyaz!
Ulan en medyatik olanı da bize denk geldi Metin ya. Ali Gültiken desen artık bir şehir efsanesi. doksanlardan sonra doğanlar varlığını tartışıyorlar. Feyyaz elinden tut, bisküvi arası lokumu halı sahaya getir. Öyle bizden, öyle halktan biri.
Ne yapayım şimdi Sezai abi? Ha, bu saatten sonra gidip adım mı değiştireyim?
Lan Tahsin abi ismini Vural ya da Yılmaz koysaydı vallahi ne kadar güzel olurdu lan. Düşüyoruz derdik, her türlü getirtirdik adamı. Arkadaş bu nasıl bir mantıktır ya? Ninja kaplumbağalar Splinter'ı küstürdüğü zaman Donatello'yu, Leonardo'yu mu getiriyorlar?
Sezai abi az önce biz güçlü olduk dedim ya kahvede. Ağzıma eşek arısı soksun. Sanırım hata yaptım ya.
Yok yok. Bir planımız olması lazım Metin. Çok güçlü bir planımız olmalı.
Değil mi?
<laughs> Neyse ki aranızda ben varım. Canım. Bu ekibe bir beyin lazımdı.
Değil mi? Krenk. Tipin de benziyor zaten.
Hmm. Adamı etkilememiz lazım Metin. Metin Tekin'e dair ne kadar hatıra varsa ortaya koyalım. İşlerinden en iyilerini seçelim, adama götürelim. Adamı ne kadar sevdiğimizi gösterelim.
Hmm, fena fikir değil aslında. Bozuk plak bile günde iki kere doğru çalarmış.
Öyle değil de ben mesajı aldım. Önce teessüf, sonra teşekkür ederim.
Nasıldı lan? Bozuk para bile günde iki defa aynı yere mi düşermiş? Aynı tarafa mı düşer? Neydi o?
Sıçtın oğlum, zorlama tamam. Bu kartal nerede kaldı lan? Resmen rüya takım olduk Metin. Rüya takım olduk.
Arkadaş benim kapasitem bir çay. İki çayda elim ayağıma dolaşıyor. Üç çayda bildiğim mala bağlıyor. Ama aşırı karizmatik tipim yüzünden anlatamadım ki arkadaşlara. İnandıramıyorum arkadaş ya.
Afiyet olsun.
Ulan ömrümüzün bir dönemi resmen futbolcu sapı olarak geçmiş ya. Evin bir odası Beşiktaşlı futbolcuların hatıralarıyla dolu. Recep Çetin'in ayak tırnağına kadar ne ararsan var.
Ya Sezai abi bu böyle olmaz. Biz şuraya bir liste yapalım. Sıralayalım abi. Son söylediklerini bilinçaltıma attım. Bilinçaltım çorap çekmecesi gibi tıkış tıkış oldu abi sayende.
Tamam beyler, evet elimizde ne var ne yok şöyle bir bakalım. Bu doksanlarda Metin Tekin'in Aydın Spor maçında maruz kaldığı sert faulde giyilmiş krampon.
Metin'in kramponu mu lan bu?
Yok lan, faul yapan adamın kramponu. Bak üzerinde Metin Tekin'in kanı bile var. Recep Çetin'in kanı da olabilir. Çünkü o faul yapan adam Recep'e de pis aldım dediydi ama ben yine de riski aldım.
Abi bundan bir cacık çıkmaz. Sende ne var lan?
Bir Galatasaray maçında Metin'in çaldığı düdük.
Mal mısın oğlum sen? Niye o maç düdük çalsın herif?
Adam düdüğü hakemden çalmış abi. Hakem çok hatalı karar vermiş. Öyle ki artık hatalı karar değil, kararlı hataya dönmüş olay. Metin de sinirlenmiş, düdüğü çalmış hakemden abi.
Sen de yedin.
Beş lira. Ben hikayenin gerçek olabilme ihtimalini satın aldım. Ha bak. Bu seksen dokuzda Metin'in çektirdiği E K G'si abi. Ki benim favorim geliyor. Bu doksan beşte Metin'in çektirdiği akciğer grafisi. Ne dedin?
Bakın bakayım. Bu Metin'in ciğerleri mi lan bunlar? He. Vay anam, vay anam, vay. Evet beyler, Metin Tekin'in doksan ikide gördüğü kırmızı kart. Bu da benim favorim. Bir de Metin Tekin'in doksan altı doksan yedi sezonunda Beşiktaş'ta giydiği son forma.
Sen bunu nasıl aldın Sezai abi?
Çaktırmadan soyunma odasına girdim. Üzerimdeki formayla değiştirdim. Metin'in bile haberi yok. Görünce ne kadar sevinecek ya. Evet, sende ne var panteri yavrusu?
Metin'in bir penaltıda ta stadın dışına diktiği top ve ispat için anın görüntüleri. Topun kırdığı camın bile suçunu üstümüze aldık. Her şey kasette.
Evet. Elimizde çok sağlam hatıralar var gençler. Metin Tekin bizi evinin baş köşesinde ağırlayacak. Bak sana iddia ediyorum, istersek Tahsin amcadan sizin adınıza özür bile diletebiliriz. Bu iddia bizim.
Ya çok özel olmazsa bir şey soracağım Sezai abi. Bu dişler için senin taşıma ruhsatın var mı? Ha? Bildiğin kesici alet bu. Avının ağzını mı kapatıyorsun sen? İlk önce boğulsun diye. Hadi o zaman.
Hadi.
Al oğlum her şeyi, hepsini al. Ee, affedersiniz beyefendi. Ee, biz Metin Tekin'in hayranlarıyız da asistanı olarak...
Asistanı ben değilim. Şuradaki arkadaş.
Affedersiniz beyefendi. Bizler Metin Tekin'in hayranlarıyız da asistanı olduğunuz için sizden mi randevu talep edeceğiz acaba?
Ben Metin Bey'in asistan değilim ki. Az önce konuştuğunuz kişi Metin Bey'in asistanı.
Evet. He. Direkt senin ayağına gönderdi beni. Koşarak arkasından yanına gitsem benimle duvar pası yapmış olacak değil mi? Çaka. Sarı fırtınanın asistanını kes sen ya. Sevdim ama bu da sarılan boşum.
Birader. Kardeşim asistanı olarak bize bir randevu ver ya. Çok bir şey istemiyoruz ya. Hadi kurban oldum bir görek hayranıyız.
Gelin benimle.
Arkadaşım üzerinize alınmayın ama şu an solo test değerlendirme tablosuna bakıyor gibiyim. Sıfır puan, elli puan, yüz puanın bıyıksız hali.
Teşekkür ederim.
Ben bu grubu nasıl görüştüreyim Metin Tekin'le?
Ee, yani nasıl görüşebilirsiniz? Biz hayranıyız arkadaş.
Adamın sırf Facebook'ta on bin hayranı var. Yarın Slovenya'da seçime girse tek başına iktidar. Diğer hayranlarından size hayran ne?
Top. Topumuz. Ee, to- topumuz. Ee, <laughs> Metin Tekin'in penaltıda ta stadın dışına gönderdiği top.
Nereden bileceğim o top olduğunu?
Elimde her anın saniye saniye görüntüsü var amca.
<laughs> En son Beşiktaş maçında giydiği forma soyunma odasından bizzat kendim aldım.
Bak hele bak, bak. doksan beşte çektirdiği akciğer grafisi.
Beni burada bekleyin. Hemen geliyorum.
on beş bin bizim bolomonlar hiçbir halt yiyemezler. Bu ekibin beyni benim. Dört senin, dört senin, yedisi de benim. Hadi bakalım.
Sezai abi, benim adım Kartal. Bunun adı Metin de. Sen bu isimle çok sırıttın aramızda ha.
De. Hiç moralimi bozmuyorum arkadaş. Elimde kapı gibi forma var.
O formanın sahibi sen misin?
Yes baby.
Ya o kokudan anlamalıydım. Metin Bey senin bıraktığın formayla çıktığında o kokudan en sevdikleri bile sarılmadı ona. Ya o maç niye Metin Tekin'in son maçı oldu biliyor musun? O kokudan sonra bir daha formaya yanaşamadı.
Bana bir şey gelmiyor.
Oğlum sürekli yanındayız ya. Alışmıştır burnun. Şey gibi düşün, İzmir Körfezi gibi düşün.
Peki o doksan beşte aldığınız akciğer grafisinin yerine ne koydunuz?
Şey ya, bizim Şerif amca var. Onun röntgeniyle yer değiştirdik.
Doktor o röntgene bakıp Metin Bey'e sen de altmış yaşında adamın ciğeri var dedi. Metin Bey'in performansı o teşhisten sonra bir daha hiç yükselmedi. Hep düştü. Peki sen o kaset için kaç para istiyorsun?
Ne parası arkadaşım ya?
Metin Bey'in en büyük korkusu o görüntülerin internete düşmesi. Varını yoğunu harcadı. T R T arşivinden bile sildirdi. Sen şimdi elimde görüntüler var diyorsun. Kaç para istiyorsun?
Ya para değil arkadaşım. Sadece bir görmek istiyoruz kendilerini ya.
Metin Bey sizi asla görmek istemiyor. Her yere fotoğraflarınızı astıracak. Gittiği yere asla giremeyeceksiniz. Kaseti de istiyor. Bir efsanenin sonunu getirdiniz siz be. Lütfen binayı terk edin.
Havale. Ferah. Feyzi. Ya Hilmi manyak mısın lan sen? Ananızı hastaneye yatırdım ne demek lan?
Çocuklar, siz bu iyiliği Türk futboluna borçlusunuz. Biraz önce kendiniz anlattınız. Bir yıldızı kaydırmışsınız zaten. Diğerini kurtarmak boynunuzun borcu.
Lan saçma saçma konuşmayın, gidelim çıkaralım kadını.
Vallahi ben anneme her şeyi dedim de dinletemedim. Twitter'dan da paylaştı zaten, ebedi vazgeçmez ha.
Bırakın versin lan.
Gerçi ben size küsüm ama.
Ya sikimde olduğundan değil de meraktan soruyorum. Sezai sen niye küstün lan?
Saf değiştirdim.
Sen saf tutar mıydın?
Evet. Kaybeden tarafta olmaktansa diğer tarafa, babanızın tarafına geçtim. Küsüm ben size.
Küsünce hediye de alıyormuşsunuz siz.
Şeref abi.
Çocuk lan bu. Bıyıklı çocuk. Gençler, babanızla barışmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Ey mahalli! Okey, elli bir, yanık, batak, hoşgin, king. Ne oynuyorsanız bırakın. Size anlatacaklarımız var.
Ne diyorsunuz lan siz?
Bana bak, bunlar bizi babalarına şikayet mi edecekler?
<laughs> Analarına şikayet etmesinler de ben babalarına fitim.
Oğlum sen niye lafı sürekli dönüp dolaştırıp analarına getiriyorsun? Sapık mısın ya? Allah Allah.
Baba evladına bir bağ bağışlamış, evlat ise babasına bir salkım üzüm vermemiş lafını duymuşsunuzdur. Hayır. Arkadaş bunların olayı beni bozmak ya.
Peki babasının kalbini kıran üç kardeşin hikayesini duydunuz mu?
Ne diyorsunuz lan siz?
Babacığım, bizim sana kocaman bir özür borcumuz var. Müsaade et, herkesin gözü önünde senden özür dileyelim.
Çıkın dışarı.
Ama baba...
Çıkın dedim dışarı. Oyunuzu oynayın lan.
Nerede kaldı çay ya?
Abi çocuğu bir yere yolladım ben. Eleman eksiğimiz var, geliyor hemen.
Bak işte bak, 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 bak. Bunu Paris'te, Londra'da bulamazsın. Adamlar kahveyi tadilata alıyor ama mahalleli bütün gün boş boş oturup lak lak etme keyfinden geri kalmasın diye üşenmiyorlar. Kahve hizmetini açık alana taşıyorlar. Bunu Avrupa'da yapamazsın. Yapsan oranın zabıtası ananı siker. Oo. Siker. İşte bu yüzden Avrupa'nın su kaynatma teknolojisini alıp kaynamış suya siyah çay harici şeyler katma ahlaksızlığını almamamız lazım.
Reis çok boş laf ettin ya.
Sen söyle o zaman dingil, ne işimiz var lan sokakta çay içiyoruz.
Bunları bekliyoruz ya.
Ne biçim esnaf lan bunlar? Saat kaç oldu hala açmadılar dükkanlarını.
Çırakları bırakmışlar dükkanlarda. İş çıkmadan gitmez bunlar.
Burada ayaküstü kestek aracı olmuyor mu?
Aman abi olur mu öyle? Racondandır. Önce dükkanı bir ziyaret etmek lazım.
Hı.
Hani dükkanı koruyacağız ya güya.
<laughs>
Ziyaret şart.
İlla Rize'den getirmeyin siz de çayı. Trabzon'dan getirin. Havalimanı var ya daha hızlı olur. Hadi. Ney?
Para koyacağım, para.
<laughs> Sağ olasın kardeş.
Abi yanlış yapıyorsun. Duygusal bağ kurma. on dakika sonra belki adamların dükkanını dağıtacağız.
Sağ ol dedik oğlum, bir şey mi dedik?
Gençler, gazete bitti. Okuyacaksanız alın, ben bulmaca çözeceğim.
Abi yapma.
Sezai, dört harf. Geliyorum der.
Bela.
Doğru valla. yüz on dokuzun tersi, üç harf.
Cinnah. Yanlış sorudur o, ver bakayım. Bak işte, biz ne güne duruyoruz.
Hı.
Dört harfli.
Değil mi? <laughs> Uydu valla. O zaman Johnny'nin halk sporu. Üçüncü harfi Y.
Beyzbol.
Beyzbol. Hadi ben kalktım.
E hadi ben de.
Otur. Bir beş on dakika süre verin. Dükkanlarını açsınlar. Adam haraç vermeyi kabul etmeyince kıracaktık. Daha sormadık ya oğlum.
Aleykümselam gençler. Hayırdır ya? Canınız sıkılıyor galiba sizin ha? Vallahi bizim boş vaktimiz çok. Yani isterseniz şöyle bir el beyzbol atalım diyorum ha. Tabii müsaitseniz.
Turgut! Hop! Hop! Bak bu eldivenleri yeni aldım ha. Hem onu da denemiş oluruz. Ulan şu oyunun kurallarını bir türlü öğrenemedik ama işte oynuyoruz yine de. Kör topal.
Abi bari okey ıstakasıyla dövseydiniz. Hayır, mahallemizin özü bozulmasın. Geleneklerimiz kaybolmasın diye. Biz o açıdan işte başka bir şey olduğundan değil.
Panik anında ne yapıyor? Ben arkayı sağlama alayım. Lafı uzatmayı sevmem. <clears throat> Açık konuşacağım. Çok güzel sopaymış abi. Şimdi tabii haraç istesem de vermezsiniz. Şu cam için olsun. Cam. Bir cam için de bu kadar şamataya gerek yok bence. Ama mal sizin. Yani ben bir şey demiyorum.
Seyirciler hazır mıyız?